Bir gün bir adam çölde tek başına yürüyordu. Derken şeytan insan kılığına bürünüp ona yetişti ve yol arkadaşlığı teklif etti. Adam kabul etti ve birlikte yürümeye başladılar. Saatler geçti, yol uzadı. Ancak şeytanın aklına bir şey takıldı. Adam 5 vakit namazın hiçbirini kılmıyordu. Bu durum onu rahatsız etmeye başladı. Sonunda daha fazla dayanamayıp durdu ve adama şöyle seslendi. "Artık yürüyemem, yoruldum, bırak beni." Adam şaşkınlıkla ona döndü. "Neden? Daha az önce yürüyorduk, ne değişti?" Şeytan derin bir nefes aldı ve ibretlik cevabını verdi. "Ben ömrümde sadece bir defa Allah'a isyan ettim ve kovuldum. Ama sen günde 5 defa ona karşı geliyorsun. Korkarım ki Allah üzerimize taş yağdırır da ben de nasibimi alırım." Bu sözler adamın kalbine ok gibi saplandı. O günden sonra namazlarını aksatmamaya karar verdi.
Dini hikayeler, çocuklar için hikayeler, hadisler ve peygamber hayatlarını içeren internet sitemize hikmetialem.com adresinden ulaşabilirsiniz. Şimdi sitemizi ziyaret edin ve manevi dünyanızı geliştirin.